Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aranın ardından sonra çarımızı yaptık. Şimdi biraz çarımızı anlatalım. Sonra da itemlerimize artı basacağız. Şimdi ha- hava kılıcını G on yaptık. Canımız çıktı. Okuyabiliyor muyuz? Şu an okuyamıyoruz. <laughs> O, o bir bizi yordu. Titanımız artı dokuz oldu. on beş blok yirmi şeytan getirdik. Bunları videoya almadım. Ama on numara oldu. Sonra rüzgarlı itemlerimiz tamam. Orklu itemlerimiz tamam. doksan beş level olduk. Simya tamam değil. <laughs> Simya Efso'da kaldı. Onda da zaten tamamlayamadık. Efso ile takılacağız mecbur. Yapacak bir şeyimiz yok. Şu an şöyle beş ortalamalı idare ediyor bizi. Bir tane zümrüt küpe düşürdük. Efsunladık ama Efsun gelmedi. Şimdi dört tane Efsun'umuz var. Gene deneyeceğiz. Bir de ödünç zehir kılıcımız vardı. otuz dokuz ortalama zehir kılıcı alıp üç B B S'ye sattık. Bu ödünç aldık. Bunu basacağız şimdi kendimize. Basabilirsek yüz seksen M paramız var. Önce şunu bir efsunlayalım. Belki güzel bir şey gelir. Şunu şuraya koyalım da <laughs> efsun ona gitmesin. Ne geldi? Çöp. Bakayım. Çöp. Hadi be. Son efsun yirmi çöp. Bu buna gelmiyor efsun. Bu bizim canımızı sıktı. Şimdi şuna bir artı basmaya seri seri başlayalım. Ne istiyor? Parşömenimiz vardı. Parşömen atalım ona. Hadi bakalım. Başlayalım. Bu bir. İçimizde patladı. Hadi bakalım. Güzel. Patlamaya devam ki. <laughs> Bura uğursuz geldi galiba. sekiz oldu. Hadi. Yorma bizi. Hadi. Yorma bizi. Yorma bizi. Abi çok kolay oldu bu. Çok kolay oldu bu. Çok kolay oldu. Rahatladık. Kurtulduk zehir kılıcından da. Yakut, Yakut sen böyle kalacaksın ama sana da senin de bir artı sekizin var ya. Hı?
Two thousand years later.
Allah seni belanı versin. Kardeşim, kardeşim sen zümrüt küpe kullanır mısın? Yok, geri çektim, şaka yaptım. Atmam. Artı bir mi? Zümrüt küpeler artı bir kazandın diyor. Artı da hop. Bak demirciye atarım seni ha. Deli etme beni. Yok lan, basıyormuşum direkt şey yapıyormuş.
Bak kor. Oğlum artı altı olacaksın lan alt tarafı. Şurada biraz ocakta pişsin bu. Pişsin bu biraz ocakta. Dur çok pişti. Bak çok pişti dedim ben size. Neredesin? Çok pişti.